Allah.
Evet, değerli arkadaşlar, seçim güvenliği dolayısıyla asli kadrosu aslında il dışında olup ama seçimde güvenliği sağlama adına ilimizde görev yapan askeri personelimiz bugün Diyarbakır'a karayoluyla intikal esnasında Siverek ilçemizin otuz kilometre Diyarbakır tarafında e, üzülerek ifade ediyorum. E, henüz sebebi tam olarak bilinmemekle birlikte bir trafik kazası sonucu e, devrilmiş e, bulunmakta. Kaza sonucu toplam e, bir şehidimiz, yirmi e, Siverek Devlet Hastanemizde tedavi gören, e, nispeten hafif diye tanımlayabileceğimiz tedavi gören yaralımız ve ileri tetkik ve tedavi gerektiren yedi farklı yaralımızda Diyarbakır'a e, sevk edilmek üzere gönderilen toplamda yirmi sekiz yaralı askerimiz, askeri personelimiz kazadan etkilenmiş bulunuyor. Şehidimiz doksan üç, bin dokuz yüz doksan üç doğumlu, Balıkesir nüfusuna kayıtlı bir rütbeli askerimiz. Ben kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailesine başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun diyorum. Diyarbakır'a sevk edilen askerlerimizin durumlarının da iyi olduğunu, hayati tehlikelerinin bulunmadığını öğrenmiş bulunuyoruz. Bugün burada hastanemizde, Siverek Devlet Hastanemizde tedavi gören askerlerimizin de biraz önce bizzat ziyaret etme, görme imkanı da bulduk. E, ayakta tedavi diyebileceğimiz, e, muhtemelen bir iki gün içerisinde e, taburcu olabilecek e, durumda, nitelikte yaralılarımız. Ben kendilerine de e, geçmiş olsun dileklerimi bir, bir kez daha ifade etmek istiyorum. E, tabii bu kaza Aşamasında cansiparhane görev yapan sağlık personelimize, İl Sağlık Müdürümüz
Çok teşekkür ediyorum. O samimiyetle herkesin borcunu ve evli olsun arkadaşlarım.